Size ulaşan balans test kitinin içerisinden parmak ucu delme aparatı, folyo zarf, alkollü mendil, bant ve patentli vatman kağıdı adı verilen test kağıdı çıkmaktadır. Test kağıdının ID numarası içeren bölümünü işaretli yerden kopartarak fotoğraflayın. Teste başlamadan önce ellerinizi yıkayın. İlgili parmağınızı alkollü mendille sterilize edin. Parmak ucu delme aparatını kullandıktan sonra test kağıdının üzerindeki halkanın içine parmağınızı temas ettirmeden kan damlatın. 10 dakika bekleyin. Test kağıdını folyo zarf içine yerleştirin ve folyo zarfın ağzını kilitleyin. Kilitlediğiniz folyo zarfı diğer kağıt zarfın içine yerleştirin ve zarfın ağzını kapatın. Test örneğiniz öncelikle Türkiye'deki yetkili Ege Laboratuvarı'na gidiyor. Ege Laboratuvarı da test örneğinizi analiz süreci için Norveç Oslo'daki Vitas Laboratuvarı'na gönderiyor. Vitas Laboratuvarı bağımsız bir kuruluştur ve aynı zamanda Dünya Sağlık Örgütü'nün akredite çözüm ortağıdır. Bünyesinde barındırdığı yüksek teknoloji içeren 36 robotik ekipmanla hizmet vermektedir. Balans test örnekleri de bu özel süreçlerden geçirilip analiz işlemleri gerçekleştirilmektedir. Test örneğinizde doymuş, tekli doymamış omega 9, çoklu doymamış omega 6 ve omega 3 yağ asitleri dahil olmak üzere 11 farklı yağ asidinin analizi yapılmaktadır. Analiz süreci yaklaşık 2 hafta sürmektedir. Bu süre sonucunda elde edilen bilgiler zinzinotest.com web sitesinde yayınlanmaktadır. Test sonucunu öğrenmek için size verilen ID numaranızla sonucunuzu görebilir ve size özel hazırlanmış olan 21 sayfalık test analiz raporunuzu da PDF dokümanı olarak kaydedebilirsiniz.